Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mehmet. Bugün sizlerle yani bir tutorial videosuna karşınızdayım arkadaşlar. Bazı arkadaşlarımız yani Minecraft'ları çok kasıyormuş. Yani neden? Bunu RAM vermedikleri için. Arkadaşlar hemen şuraya Java, ama bak Configure Java'ya tıklıyoruz. Burada açılsın. Buradan Java'ya tıklıyoruz. Buradan tek bir buton var. View'e tıklıyoruz. Buradan arkadaşlar şurası size şu şekilde olacak. Yani boş olacak. Yani şöyle olacak. Sizin karşınıza şu şekilde gelecek. Buraya şöyle bir şey yazacağız arkadaşlar. Bir dakika. Bir dakika ha. Yani şöyle bir yazı yazacaksınız. Ben videonun açıklama kısmında vereceğim bunları. Yani 2 GB, 3 GB, 4 GB ya da 5 GB herhalde vereceğim açıklama kısmında yaparsınız. Buraya yapıyorsunuz. Ok diyorsunuz. Buraya Apply diyorsunuz. Ok diyorsunuz. Ve Minecraft'ınıza 2 GB ve RAM vermiş oluyorsunuz arkadaşlar. Bu tarz yani tutorial videolarını çok istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi ve ki bütün videoları izlemek için sağ alttaki butona tıklayarak abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Beni çok sevindirmiş olursunuz. Bir sonraki tutorial videosunda görüşmek üzere. Sizleri seviyorum.